20. Amerika Birleşik Devletleri. New West'te evlenen çift gerdeğe tören sırasında yere serilen hasır üstünde konukların gözü önünde giriyor. 19. Arizona. Arizona'da patlak lastikli otomobil içinde sevişmek yasak. Eğer bu kurala uymazsanız ön koltukta sevişen 25, arka koltukta sevişen 50 dolar ödemek zorunda kalıyor. 18. Avrupa. Orta Çağ Avrupa'sında banyo yapmamak modaydı. Bir dönem yasaktı ve genelde de banyo yapıldığı zaman bir tören şeklinde gerçekleşildi. Öylesine ki Kastilya Kraliçesi Isabella bile 50 yıldan fazla süreçte sadece 2 kez banyo yapmıştı. 17. Tibet. Tibet'te misafir uğurlanırken ona dil çıkarmak gerekir. Dil çıkarmazsanız bu saygısızlık olarak adlandırılır. Aslında bir saygısızlık ifadesi olan dil çıkartma Tibet'te bir saygı gösterisi olarak görünüyor. 16. Tayland. Tayland kraliyet ailesi çok eski zamanlardan gelen ve sadece kraliyet ailesine mensup kişilerin konuşabildiği özel bir dil kullanmakta. Bunun nedeni konuştukları şeylerin onlar dışındaki kişiler tarafından anlaşılmaması. 15. Kuzey Kutbu. Eskimo'lar yaşlandıkları zaman artık işe yaramam düşüncesiyle yakınlarından kendisini öldürmesini ister. Gün geldiğinde yaşlı erkek yakınların yardımı ile canlı olarak toprağa gömülür. 14. Gine. Gine'de evli bir kadını baştan çıkaran adamın el ve ayak parmaklarından biri kesiliyor. Kesilen parça ilişkiye giren kadına yediriliyor. 13. Guam. Guam'da bakire bir kızın evlenmesi yasak. Bu utanç verici bir olay olarak görülüyor. Eğer bir kız evlenmek istiyorsa ve bakire ise parayla bu işi yapan insanlara başvuruyorlar. 12. Hindistan. Hindistan'da yemeğe gelen misafir yemekten sonra geğirmezse yemeği beğenmemiş olarak algılanıyor. Bunu çok büyük saygısızlık olarak görüyorlar. Siz siz olun, Hintli bir ailenin sofrasından geğirmeden kalkmayın. 11. İzlanda. İzlanda'nın başkenti Reykjavik'te köpek beslemek yasak. Bu sevimli hayvanları evlerde beslemenin ülkede yasaklanmasının sebebi ise tamamen bu canlıları korumak. 10. Tanzanya ve Kenya. Tanzanya ve Kenya'da yaşayan Masai kabilesindekiler tükürerek selamlaşıyorlar. Özellikle yeni doğan bebeklere lanetten ve kötü şanstan uzak durması için tükürürler. Büyüklerle selamlaşırken de büyüğün elini sıkmadan önce kendi ellerine tükürüyorlar. 9. Kolombiya.
Kolombiya'nın Cali kenti ve çevresinde gelinin annesi gerdeğe giren çiftin yatağının kenarına oturarak ilk ilişkiye şahitlik ediyor. Aslında bizim çarşaf geleneğinin daha abartılı olmuş hali diyebiliriz bu durum için. 8. Kosova. Kosova'da düğünlerde gelinler tarihi gelin kostümü giyer ve yüzü beyaza boyanarak geçmişin desenleri yüzüne çizilir. Bunun amacı ise düğün törenine kötü şans getirmemesidir. Bu işlem uzun sürse bile kimse bundan şikayetçi değil. Çünkü düğün töreni özellikle gelinler için oldukça önemlidir. 7. Kuzey Kore. Kuzey Kore'de erkeklerin 27, kadınların 25 yaşından önce evlenmesi yasak. Bunun nedeni ülkedeki insanların devlete olan zorunlu askerlik görevini yerine getirmeden evlenmesine izin verilmemesidir. 6. Laos. Laos'ta kadının ayağı en erotik bölge olarak kabul edildiği için gün içerisinde ayaklarını ulu orta sergilemesi yasak. Siz siz olun, bu ülkeye giderseniz parmak arası terlikle gezmeyin. Her an başınıza bir iş gelebilir. Olmadı, polisi görünce kaçın derim. 5. Moritanya. Moritanya'da dünyanın güzellik anlayışından farklı bir güzellik anlayışı mevcut. Bu ülkede şişman kadınlar güzel olarak kabul ediliyor ve itibar görüyorlar. Evlenme çağına gelen bir kız en az 60, en fazla 100 kilo olmak zorunda. Aksi takdirde kızlara zorla yemek yedirerek kilo almaları sağlanıyor. 4. Pakistan. Pakistan'da damada gelinin aile büyükleri tarafından çok ağır bir şekilde küfür ve hakaret edilir. Böylelikle damadın sabrı denenir. Soğukkanlılığı ve sabrı denenmiş olan damat eğer bu sınavı geçerse evlenmesine izin verilir. 3. Endonezya. Endonezya'nın kuzeydoğusunda bulunan Amboyna adasında ürün yeterli miktarda değilse erkekler güneş batımında çıplak olarak araziye gidip ekinlerin arasında mastürbasyon yapar ve böylece ürünün daha bereketli olacağına inanırlar. 2. Tayvan. Tayvan'da evlenecek olan gelin bakire ise damadı bu sıkıcı işten kurtarmak için damadın bir akrabası gelinin bekaretini bozmakla görevlendirilir. 1. Tazmanya. Tazmanya'da eğer bir kadının kocası ölmüşse kocasının kesilip kurutulan cinsel organını boynuna asmak zorunda. Bu kadının kocasına olan saygısını göstermesi olarak kabul edilmekte. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bilginaryus, her şeyi bilen adam.